Merhabalar, selamlar herkese. Modern Orta Doğu seminerlerinin bu dönemki ikinci dersinde bugün beraber olacağız. Bugün bin dokuz yüz yirmi beşte İran'da yaşananlara yakından bakacağız. bin dokuz yüz yirmi beş İran derken de aslında birkaç burada temel parametre var. Bir tanesi bir Türk devleti olan Kacar İmparatorluğu'nun yıkılışı, tarihe karışması, eş zamanlı olarak Birinci Dünya Savaşı, Rusların ve İngilizlerin İran'ı işgali, ondan önce Meşrutiyet Hareketi ve nihayetinde İran'ın karışıklık içine düşmesi, Kacarların iyice zayıflaması ve günün sonunda ülkenin her tarafında isyanların başlaması ve bin dokuz yüz yirmi birde Kozak Tugayı'nın içerisinden yetişen bir general olarak Rıza Han'ın ülkede hızla güç sahibi olması, isyanları bastırması, bir askeri darbeyle Kacar başvezirini yönetimden düşürmesi, arkasından Ziyaettin Tabatabai ile birlikte yönetimi üstlenmesi, sonradan onu da tasfiye etmesi, başbakanlığı da üstlenmesi, arkasından da bin dokuz yüz yirmi beşin sonunda Aralık ayında kendini şah olarak ilan ettirmesi ve Kacar Devleti'nin tarihe karışıp Pehleviler Hanedanı'nın tarih sahnesine çıktıkları kritik bin dokuz yüz yirmi beş yılı, bunun üzerinde duracağız. E, bu dönemde kritik şahsiyetler olarak karşımıza çıkanlar bir tanesi elbette Kacarların son iki şahı Muhammed Ali Şah ve onun oğlu Ahmet Şah. Arkasından Rıza Han elbette darbeyi yapan asıl aktör olarak Ziyaettin Tabatabai'ye bakacağız. Bir de Musaddık meclis içerisinde önemli bir figür olarak daha sonradan başbakan da olacak bin dokuz yüz elli üçte Musaddık'a bakacağız. Bunun ardından da darbenin sonucunda kurulan yeni devlet. Bu yeni devlet nereye doğru vardı? Orta Doğu dengeleri içerisinde ne anlam ifade ediyordu? Bilhassa İngilizlerle ve hemen komşusu Türklerle, Sovyetlerle ilişkileri, bunlar üzerinde duracağız. Ve günün sonunda da İkinci Dünya Savaşı'nın ortalarında bin dokuz yüz kırk birde Rıza Han, daha sonradan Rıza Şah olacak. Rıza Şah Pehlevi İngilizlerin ve Sovyetlerin zorlamasıyla tahtını terk edecek, terk etmek zorunda kalacak ve Mauritius'a, arkasından da Güney Afrika'ya sürgüne gidecek. Bunların üzerinde duracağız temelde. Sonuçlarına bakacağız. Nereden geldiğine ve nereye gittiğine bakacağız. İran'da neleri değiştirdiğine, Orta Doğu özelinde bin dokuz yüz yirmi beşte İran'daki bu darbenin, Rıza Han darbesinin nasıl bir zeminde geliştiğine ve ne tür sonuçlara yol açtığına bakacağız. Devamı birazdan içeride olacak.